Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün B çıktığını biliyorsunuzdur son videomda. Şimdi B ile ilgili B oynuyoruz. Biz videoyu bitirdikten sonra üstüne Bonnie çıktı. Çok şanslı günümdeyim şu anda. Hmm. Şimdi baş maçımıza hangi oyunda başlasak? Duel'da başlayalım. Bekle, bu oyunda oynayacağım ben de güzel. Kaçamazdım. Of, başka hangi karakteri seçsem? Çok düşük kupa. Ama hepsi üst kupa. Of, of. Bunu mu giysin? İyi. O El Primo ilk başta. O El Primo Rico Max. Hepsi benden yüksek kupalı karakterleri. Ama bir şey olmaz. Bu karakteri yeni başladım diye biraz kötü oynayabilirim. Linçlemeyin. Of ya, ulti boşa gitti. Bunun biraz sıkıntı ses çıkabilir. Hayır, hayır, amına koyayım, hayır. Adam. Bonnie. Bonnie ile ilk defa oynuyorum. Şaka, eskiden Bonnie'm vardı. Ama eski hesabımdaydı. Ay ya. Dislike mı? Dislike. Bekle. Sen de pisliktir git başımdan. mister P açtım ben video çekmiyorken. Sonra Griff'i açtım. Pam'i açtım. Gale'i açtım. Tester'ı açtım. Üstüne Mandy'yi açtım. Ama video çekmiyorken. Nerede? Bunu açtım. Bu üçünü aç, bu ikisini açtım. Bunu açtım. Leon'u açtım. Of. Bir sürü şey yapmışım siz yokken.
Kaçtım da sizden. Bana abone olanı ve like atanı kısa videolarıma, short videolarıma o, abone olup like attım derseniz sizi sabitleyeceğim. Ama bu videoma da like atarsanız, abone olursanız öyle bir şekilde sabitlemeye ya sabitlemeyeceğim. Of, bu da çok zor lan. Şaka şaka, hiç zor değil. Lan. Bu nasıl lan? Adam çok fazla seviyor. Bakayım. Ben dokuz yüz hasar verirken bin sekiz yüz hasar veriyor. Neyse tank en azından. Onu nasıl satayım? Pis, çok pis oynadım. Aa, ben bunda yenilmek istiyorum. Ne yapacağım biliyorum. <laughs> İyi öldürdü beni. Bilerek ölüyorum. Bunları öleceğim. Bonnie ile çıldırtmaya çalışacağım. Bakalım güzel olacak. Öldü. Öldü beni. Arkadaş öldü. Seni bakayım. Heh. Bonnie, Bonnie, Bonnie. Fatih geldi, düşman kaçtı. Lan Bonnie, Bonnie senin ananı bacını karını kızını yatakta yalatayım ya. Ay ay ananı bacını. Oh lan bu gelmeyecek değil mi? Gelme. Bonnie çok kötü oynuyor. An Bu maçı unutun. Bu maçı unutun. on dört, on beş bin kupa olmaya çalışırken bok zor oldum lan. Bu maçı unutun. Artık Bonnie ile bir v üç atmaya çalışmayacağım ya da bir v bir. En güzeli B D V Bonnie ama Bo Bonnie de çok güzel değil. Palyaço. Çıldır. Çıldır lan çıldır. Hadi vur.
Bak <laughs> ulti. Bu taktiğimi unutmayın bak. Bir tane vuracağım. Hemen ulti. Öldü. Bu taktiği unutmayın. B oynarken. Adama bir tane hasar vereceğiniz, sonra da direkt vuracağınız. Oha ama ya. Adam, adam çok zor. Cordelius'u ben bunlar oldu. Üç kırk. Heh. Cordelius'u ben bununla öldürmem imkansız. Emoji atarsın demek ya. İnşallah yenerim. Beyaz şeyini atayım da. Uy. yirmi dokuz Ekim'e beş gün kaldı. Hadi öl öl öl. Oh, hayatsız. Onun anlarını S. S nokta A. A ben bunu bunu öldüremem. Oha. Çok fazla dislike mı? Sen karşında Bonnie ile kötü oynadığıma rağmen Bonnie ile sana palyon çatmaz mıyım? Ananı ya. Adam çok pis oynuyor bu, bunu. Hayır, hareket edemiyorum ama. Dislike. Aa, bunu istek. Ama kupa kasmak daha iyi onda. Hmm, Berry, Berry daha iyi. Düz metinde oynayayım. Oo, çok iyi bu harita. Duvarın arkasından çok pis kasa hasar veririm. Onları sikim ben bunları. Anan, ben bunlara çok pis can veririm. Onlar da kasaya vurur. Ben de kasaya vururum. Onun sikeyim. Onun <laughs> tek bir vuruşla bir ya da iki kişi. Bir kişiymiş. Ama part. O. Evet, ne var? İslam. Onun sattım abi vallahi bok.
Bekleyin lan. Bibi. Sen bizim takımdakilerine hasar verirsin demek ha. Seni yatakta yalatacağım, haberin olsun. Al kasayı siktim bildiğin. Hadi başlayalım. Ha öldü ya. Adamı al, paylançoyu basalım. Çıldı. Ayağım yok. İsteyenler I D'sini vereceğim. yedi. Bunu tanıyorsunuzdur kesin. yedi G. Bekle lan. Bunun kulübündeki şey nerede? Bakayım. Adamın ismi neydi lan? Bravo annem mi? Halem nerede? Hep benim. Bir bakalım ismine. Uy. Ha bu. Nasıl lan? Lan. Hı. Bak yedi G.
Adın ne senin lan? Söyle söyle söyle.
yedi G.
Buster'ın süper yeteneği düşmanların mermilerini engeller.
Hmm.
Bugün Brawl Stars'ta yüz bin tane kaktüs kırmayı deneyeceğim.
Gene yedi G.
Bakalım başarabilecek miyiz? Aa bu ne lan? Siz de benim gördüğümü görebiliyor musunuz? Buradaki garip olan şeyin ne olduğunu bulana kadar abone olup videoyu beğenmeyi unutma. Aa tamam, bu kaktüse kıyafet giydirmişler. Oğlum tamam ya, ben de bir şey zannettim. Neyse kırmaya başlayalım hızlıca. Lan ne oluyor bunlar? Bugün Brawl
Şimdi bir oyunumuza gelelim. Bu benim arkadaş oyunu şey. G S ordusu mu? Artık değil. F B'liler like atsın, G S'liler de abone olsun. Amına koyayım. Oha, aha iki tane B'li. Çok bir sapla herkese. İkiniz de aynı canı. Aa. Onun canı benden daha çok. Piçin ya. Piçin canı bak. Senden kaçamazdım, sorma halimi tattım. Aa canım filmiş. Vur lan bana. Vur vur. Ultimi de dolduracağım.
Ay yanlış. Yanlışlıkla duvara vurdum ya. Ben iki saat <laughs> videoda olduğumu unutmuşum, konuş, konuşmadan iki saat bekledim. Aa, hasar. Hasar yedim var. Bas. Ben kendimi can doldurmam lazım. Sen... Ah, çok iyi. Ultimi doldurmak için yapıyorum. Bugün yok, okul yok. Of. Yarın okul yok. Çok şanssız. Bekle lan, gıcıklık değil mi? Ben ultiyle onun yanına gideceğim. Aa. Palyaço. Çıldır. Ana çok çok ölmüşüm. on üç bin dokuz yüz kupa olmama son bir maç. Ve dok üstüne üç yüz kredi daha alırsam bir tane sizler için bir tane karakterime şey alacağım. Stüya alacağım ya da Stüya gümüş alacağım. Maç başlıyor. Of. İnşallah kalite yoktur. Bot gelmiş. Ben geçmişimden kaçtım da senden kaçamazdım. Tatlım. Lan şuraya gidin ya. Yataktan. Onların bacını kendi kızını yatakta. Ay düğünde gördüm. Yani özür dilerim, düğünde gördüm. Drama. O o o. Tamam. Bekle bekle bekle. Onu Oh. El Primo'yu öldürdüm. Anır bas. Senin canını düzeltmem lazım piç. Senin onun bacını kendi kızını yatakta gördüm. Yatarken gördüm. Özür dilerim. Kaçtığımda senden kaçamazdım sorma. Ben çıkamazsın.
<laughs> Benim etkisizlik. Hiç kimse bana etki veremez. Satayım. İçin çıkamazsın. Kaçtımdasın. Bekle bekle. Ananı yanlış şey ulti bastım. Neyse. Tamam bitti maç. Kaçtım ondan. Lan. O ananızı bacınızı karınızı kızınızı düğünde gördüm ha. Haberin olsun. Seni diyorlardı. Aa. Onun. <laughs> İnşallah. Tuttuğun attırırsın. Bakalım kaç elmas istiyor. Bakalım bir. yirmi bir elmas mı? <laughs> yirmi bir. Eskiden otuz beş elmasım vardı. Onu bir tane efsaneviye kullandım. Hiçbir şey çıkmadı ya. O da az kalsın. <laughs> Sinirden patlayacaktım. Lan ikinizin canı neden de iki bin dört yüz. Biz geçelim size ha. Hem de bizim takımda neden iki tane destek var? Siz destek takmamışsınız ama. Heh. İyiydi. Ben geçmişimden kaçtım da senden. Uf, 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 lan oyun <laughs> YouTube'da olduğumu unuttum lan. Neyse. Devam ki. Oh, benim hasar peki. Artık ben oynayacağım sadece onu. An. Saat sekiz.
Ananı ayağı kokuyor. Ayağı kokuyor. Ulan oyunda yes değil mi? Değil mi? Ben gitmişim daha koş. Aa. Bak seni döverim bak. Yatakta ananı bacını karnı kızını yatak yatarken gördüm, haberin olsun. Ama yan yana. Nasıl kaçamazdım sanma hadi bir tattım. Bundan kımız. Bana amına koyayım. İkisi de yetmiş. Bizimki. Senden kaçamazdım sorma halimi tattım içinde. Adam ol. yetmişti tekte yirmi bin verdim. Birisi bana dokunsun. Bana vur, bana vur. İyi ulti oldu en azından. kırk altı. kırk altıdan ne kadar indireceğime iyi bakın. Lan sen oynamayı mı bilmiyorsun? Bas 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 bas. <laughs> kırk altıydı değil mi? Artık otuz iki, yirmi beş. Vah! Vah! Ben geçmişimden kaçtım. Adam ol. Palyaço. Palyaço. Abi de ben size söylemedim. Bakın. Ben Süper diye bağlandım. elli puanı nereden kazandım lan ben? Hmm, buradan kazandım. Bu biz tamamladan kazandım. Öyle onunu. Buradaki hiç... Aa, bunu aldım ben. Bu kitin rozetini aldım. Buradaki hiçbirini almayacağım. Bunu alacağım artık. İki dakika durun.